Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İsa Parlar. Hepiniz tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Evet, bugün yepyeni bir videoyla beraber karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber iPhone on altı Pro Max kutu açılımı yapıyoruz. Ve e, bugün bu telefonu inceleyeceğiz. Telefonun özelliklerine bakacağız. Diğer telefonlara nazaran ne tür özellikleri var ve bunu özel kılan şey nedir? Hepimiz izleyeceğiz ve göreceğiz. Bugün sizlerle beraber bir kutu açılımımız var. Evet, iPhone'umuzu açacağız ve beraber inceleyeceğiz, göreceğiz. Evet, işte iPhone on altı Pro Max'imiz burada elimizde. Şimdi birazdan bunu açacağız ve inceleyeceğiz. Ben de ilk defa açacağım ve ilk defa göreceğim ve inceleyeceğim. Gerçekten merak ediyorum. Çünkü daha önce hiçbir şekilde iPhone kullanmamıştım. İlk defa şu anda sizlerle beraber açıp göreceğiz. Ben de heyecanlıyım. En az sizin kadar. Belki de aranızda kullanan vardır, bilmiyorum. Belki de hiç kullanmayan vardır. Belki de hiç görmeyen vardır. Size bu videoda her şeyi gösterip anlatmayı planlıyorum. Hadi o zaman başlayalım. Evet, şu anda açıyorum ve ilk defa iPhone on altı Pro Max yeni çıkan serisi elimde. Evet arkadaşlar, şöyle görüyorsunuz. Bakın. Şu anda bu iPhone on altı serisinin yeni çıkan rengi çöl titanyumu diye geçiyor. Ee, şöyle göstereyim size rengini. Ee, evet. Bu telefonun iPhone on beş Pro Max'e göre ne tür özellikleri var ve bunu özel kılan şey nedir size şimdi anlatmak istiyorum. Hemen yan tarafında Capture denilen buton var. Şuradan size hemen göstereyim. Bak şöyle görüyorsunuz. Bu Capture butonu. Türkçesi ise kamera kontrol butonu. Buradan hemen direkt bu tuşa bastığınız anda kameraya girebiliyorsunuz. Ee, önce bu özellik buna eklenmiş ve gerçekten bence e, hoş, kullanışlı. Telefonumuz iki yüz elli altı gigabayt, sekiz gigabayt RAM ve kırk sekiz megapiksel kameraya sahip. Ee, evet. Ve bataryası iPhone on beş Pro Max'e göre yüzde altı büyüdü. Özelliklerimiz evet bunlardır. Capture butonu, yani kamera kontrol butonu, iki yüz elli altı gigabayt e, hafızası, sekiz buçuk gigabayt RAM ve yüzde altı bataryası büyüdü. Bunların hepsi yeni özelliklerimiz. Yani eski on beşe göre bir tık daha fazla hepsi büyüdü. Bunu söyleyebilirim. Ve rengi dediğim gibi çöl titanyumudur. E, bu Büyük ihtimalle e, en çok satılan renklerden biri, favori olmuş olabilir. iPhone on beşin ekranından bir tık daha fazla büyüdü inç olarak. Tam olarak bilmiyorum, hatırlamıyorum ama inç olarak bu bir tık daha fazla büyüdü. Yani iPhone on beş Pro Max'e nazaran bir tık daha fazla büyüdü. beş bin T L'lik Android kutularda bile şu anda yanında şarj cihazı gelirken iPhone on altı Pro Max'in tek kötü yanı yanında sadece kablosu gelmesi ve hiçbir şekilde şarj cihazı gelmedi. Sadece T F C girişimiz var arkadaşlar. Ee, sadece eksi yanı bu ama telefonumuz kesinlikle, yani görüntü olarak şöyle göstereyim size, mükemmel. Gerçekten hani harika bir hissiyatı var. Elime aldığım zaman gerçekten çok güzel bir his veriyor insana. Hani parasından mı bilmiyorum ama yani gerçekten farklı bir zevki var. İnsana zengin havası katıyor diyebilirim. Şu anda kamera testi yapıyorum ve şu anda beni görüyorsunuz ve gerçekten kamera kalitesi çok iyi bana göre. Ee, şu kadar daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Çok net, çok süper ve gerçekten olduğu gibi doğal haliyle her şeyi gösteriyor diyebilirim. Ee, harika bir e, kamerası var gerçekten. Bu yönde, bu yön, bu yönden süper. Tabii iPhone'un bir sürü çok güzel yanı var aslında. Dediğim gibi ben sadece size iPhone on altı Pro Max'in kutu açılımını göstermek istedim ve iPhone on altı Pro Max'i size göstermek istedim. Tabii ki de belki olanları da vardır, belki olmayanlar vardır, bilmiyorum. Ee, dediğim gibi özelliklerini size saymıştım. Ee, pek fazla özelliği yok iPhone on beş Pro Max'e göre ama her şey bir tık daha kalite üst diyebilirim. Yani e, bir tık e, buton eklemeleri, kamera kontrol butonu, e, ekranın büyümesi, bataryasının yüzde altı artması, kamera inci, her şeyi bence bir tık daha fazla büyüdü sadece. Ama bir de maddi anlamda biraz büyüdü. İsimden dolayı olabilir. Ama genel olarak gerçekten makine çok hoş. Rengi çöl titanyumu dediğim gibi harika bir renk. Bence parası olan herkese <laughs> öneriyorum. Tabii ki de bu telefon benim değil. Ben almadım. Yani sadece e, alan bir kişiden rica ettim ve bunun açılımını yapmak istedim. Kutu açılımını ve bunu sizlerle beraber paylaşmak istedim. Size bir de şöyle göstereyim. Bu telefonun kutusu, size kutusunu göstereyim. Aslında standart bir kutu, yani bir pek bir e, şey yok. Önemi yok. Sadece göstermek istedim. Neden bilmiyorum. Normal iPhone kutusu. E, ama telefon gerçekten fevkalade.
İnşallah herkese nasip olur diyorum. İnşallah herkes alabilir. Evet. Videomuzun şu anda sonuna geldik arkadaşlar. Destek amaçlı kanalıma abone olmayı ve bana like atmayı unutmayınız. Çoğu kişi kanalımı izliyor. Gerçekten çok fazla benzersiz izleyici sayısı var. Çok fazla kişi YouTube'a giriyor. Benim videolarımı görüyor ve videolarımı tıklayıp merak edip izliyorlar ama abone olmuyorlar maalesef. yüzde seksen e, galiba yüzde seksen ve yüzde yetmiş beş tam hatırlamıyorsam kişi giriyor, izliyor ve abone olmuyor. Lütfen kanalıma abone olmayı ve bana destek amaçlı like atmayı unutmayınız. Daha güzel videolarla beraber inşallah karşınıza çıkacağım. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.